Solmaztürk'le başlayalım.
Evet. <clears throat> Şimdi sorunuza cevap vermeden bir hususa dikkat çekmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi biraz önce sizi izlerken paralel bir kanaldan Tele1'de acaba şu anda ne gösteriliyor diye baktım. Tele1'de. Tele1'de pembe dizi var.
Oo.
Tele1'de pembe dizi gösteriliyor şu anda. Şimdi ona döndü. Gülüyoruz değil mi? Trajikomik yani gerçekten. Gerçekten. Ve Merdan Yanardağ hala içeride biliyorsunuz. Bir hatırlayalım. Şimdi bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve İmamoğlu'na dönük operasyonlarda adı geçen birinin işte fotoğraflar arasında bir fotoğraf bulundu. O fotoğrafta yaşlı bir hanım, herhalde şimdi rahmetli olmuş, yanında birisiyle, işte o fotoğrafın bulunduğu kişi, şahıs, Merdan Yanardağ ziyarete geliyor. Bir hatıra fotoğrafı çektiriyorlar. Hepsi bu.
Evet.
Öbürünü casus yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar onu da bilmiyoruz. Kendi sözde itiraf etmiş. Ha, onun da fotoğraf çektirdiğine göre Merdan Yanardağ da casusluk yapıyor. Merdan Yanardağ Tele1'in başında olmamasına rağmen, yani resmi olarak ama fiilen öyle. Dolayısıyla biz onu tutukluyoruz. Tele1'e de el koyuyoruz. Kayyum atadık. Şimdi pembe diziye döndü. Peki yani temelde ne var? Yani bütün bunlar neye dayanıyor? Yani Tele1 gibi uzunca bir zamandır Türk medyası içinde en dik duran bir televizyon kanalına el koyup, kayyum atayıp, yayın politikasını değiştirip, personeli tümüyle değiştirip, onu bir pembe dizi kanalına dönüştürmenin temelinde ne var? Yani kanıt olarak o bir fotoğraf. Hepsi bu. İşte ülkemiz bu durumda. Ülkemiz bu durumda ne yazık ki. Şimdi şeye gelince, bu komisyona. Sizin de özetlediğiniz gibi esas olarak dört parti var.